Evet arkadaşlar, oyunumuzun sesini de verelim. on altı T L'lik bir betimiz var. Yine Dede bindeyiz. Farklı dede oyununda. Kadir arkadaşımız göndermiş bu videoyu. Sizler de videolarınızı göndermek için e, biyografimden Telegram'a katılıp Telegram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda canlı yayınları hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Bakalım dedem bir yüz x kaçırarak oyuna başladı. Hadi oğlum dede. Güzel bir çarpan koy. Bize güzelleştir. Bir yüz daha kaçtı abi. altı spin gitti dedem. yedi spin gitti. iki tane yüz kaçırdım. Henüz bir atraksiyonun yok. Abi yerlerde yapman lazım. Çünkü bu serimizin olayı max win. Yani bize çok yüksek çarpanlar ya da çok deli dehşet bir tumble vermen lazım derken yedi yüz elli çarpanı aldık. Tamamdır. Şu an seriye girmeye hak kazandım. Güzel bir çarpan. yedi spin var. Hatırladığım kadarıyla e, önceki videolarda böyle son iki spin, üç spin, hatta son spinde max win'e çevirdiği oldu. yedi yüz elli çarpanla bir şeyler yaparsın artık diyeceğim. Aa, bin koydu direkt. Tamam. Oyun bitti arkadaşlar. Zaten burada güzel bir ödeme aldık. Totalde iki bin x'e kadar gittik. iki bini geçtik bile. iki bin yetmiş beş, yüz on altı bin, on altı, on altı T L'lik bete göre çok güzel ödeme bu arada arkadaşlar. Güzel. Buraya bir kum saati sarı çarpan. Ona gerek bile yok dedi dedem. Hemen max win'imizi buradan verdi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Telegram'a ve canlı yayınlara katılmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya da bir like, bir beğeni, bir yorum. Sizi çok seviyorum. Yayınlarda görüşürüz arkadaşlar.